Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişiye güvenmeli miyim? Ona güvenmeli miyim olacak. Burada bu konuyu düşünerek öncelikle bir destemi karıştıracağım. Ardından açılıma başlayacağım. Şimdi bakalım. Şimdi bu insan açıkçası ilişkinizin son zamanlarında şüphe çeken ve aslında karakteriyle de çok bağdaşmayan bir takım davranışlar sergilemeye başlamış. Burada aklınızdaki kişinin aslında birisi tarafından hani sanki yönlendiriliyor mu, manipüle mi ediliyor ya da e, benden gizlediği bir şey vardı da artık böyle iyice durum e, ayyuka çıkmaya doğru mu gidiyor, artık saklayamaz hale mi geldi falan diye ikinci bir kişi, yani bir karşı cins mi e, onu bu şekilde e, böyle davranması yönünde sevk ediyor vesaire diye düşünmeye başlamışsınız ki aslında burada baktığımızda e, konu onun hayatıyla alakalı bir takım insanları idare ederek bir yerlere gelme çabası. Şimdi burada aklınızdaki kişi aslında bir takım çevresindeki tanıdığı ya da tanımadığı, yeni tanıştığı, yani tanımayıp da yeni tanıştığı bir takım insanları kendi e, geleceği, ikbali için kullanmak istiyor ve dolayısıyla gün içerisinde ya da işte işten çıktıktan sonra vesaire ya da görüşmediğiniz, ona, ona ulaşamadığınız zamanlarda ne yaptığı ile ilgili olarak bir takım yalanlar söylemiş. Burada aklınızdaki kişinin açıkçası kendi hayatını kalkındırmak ve daha çok para kazanmak amacıyla normalde sosyalleşmeyeceği, normalde e, yani normal şartlar altında arkadaşlık kurmayacağı, işte görüşmeyeceği bir takım insanlarla e, bir takım iletişimlerinin olduğunu söylememiz gerekir. Burada tabii ki karşı cins de var. Açıkçası bu kısımları gizliyor. Kendinden yaşça büyük insanlar da var. O açıkçası kolay yoldan, kısa yoldan artık e, bir şekilde köşeyi dönmek istiyor. Yani en net e, tabiri bu. Dolayısıyla insanların işte suyuna giderek, Biraz böyle e, köprüden geçene kadar ayıya dayı diyerek bir takım işler karıştırıyor ve bu kurmuş olduğu arkadaşlık ya da ötesindeki bir takım muhabbetlerin, e, bu şekilde e, işte görüşmelerin amacı aslında kendisini bir yerlere atmak, kapağı böyle iyi bir yerlere atmak, daha çok para kazanmak vesaire. Bu konularda gizlediği şeyler var. Tabii ki buradaki ölçü nedir? Bu insanların onun hayatında e, ne denli yere kadar, e, hani ne seviyeye kadar gelmesine müsaade ettiği. Yani bir takım e, maddi ya da manevi ya da kariyeriyle alakalı ya da işte iş konularıyla ilgili bir takım kazanımlar, bir takım çıkarlar sağlamak e, için e, nereye kadar e, hani ileri gidebilir ve e, sakladığı şey, işte sakladığı şeylerin mahiyeti, içeriği nedir gibi konular tabii ki daha önemli olmuş oluyor. Bunun açıkçası <clears throat> baktığımızda e, onun daha yani sizden önceki sevgilisi de diye, diyemeyiz. E, burada e, daha da önceki zamanlarına, yani daha birkaç yaş e, dolayısıyla küçükken, yani e, birkaç sene evvelinden tanıdığı, sadece hani tırnak içinde takıldığı e, birisi var. Kendinden yaşça büyük olan e, bir karşı cins ve bu aslında onun hayatında e, uzun zamandır olmayan birisi ama bir şekilde tekrar hani görüşmek istiyor ve bu kişinin bir takım ona e, kendisi bizzat sunmasa bile çevresi sebebiyle e, geniş e, çevresinden ötürü e, sunabileceği bir takım imkanlar var. E, biraz bu, biraz da o ortamda tanıştığı başka insanlar var. Öyle söyleyelim. Yani baktığımızda bu kişiye güvenmeli misiniz? Şu noktada tabii ki de güvenmemelisiniz. Çünkü o e, açıkçası gayrimeşru değil ama e, bir takım yan yollarla e, kendisinin, yani kendisinden hoşlandığını bildiği e, bir kişinin e, ona e, destek çıkmasını, fırsatlar sunmasını istiyor ve bekliyor ve buna yönelik e, bu kişinin kendisine e, belli bir ölçüye kadar yaklaşmasına müsaade ediyor. Sizinle olan ilişkisini bozmak istemiyor. Dolayısıyla bu noktada işte bazı ortadan kaybolmaları ya da işte ulaşamamaktan bahsediyorum yani. Aradığınızda ulaşamamaktan ya da işte saatler içerisinde falan ya da işte bulunduğu semti ya da mekanı yalan söylemek gibi bir takım huyları ortaya çıkmaya başlamış. Aslında böyle birisi değilmiş. Şimdi bu insana baktığımızda, şimdi onun tarafından konuyu ele alacak olursak orada da kendisini şöyle aslında bir şekilde meşrulaştırıyor. Burada sizden saklamış olduğu şeyleri sonuçta diyor ben onu aldatmıyorum, başkasıyla yatmıyorum, işte başka bir e, kişiyle e, ilişki yaşamıyorum. Yani iki kişiyi aynı anda idare etmiyorum. Dolayısıyla e, bir noktada hani ona e, ihanet etmediğim için şu an evet e, istemesem de yalan söylemek mecburiyetindeyim. Çünkü e, o işte zaten o yani siz onun açısından zaten kuru havadan nem kapıyor, zaten çok kıskanç, bir de böyle bir şey söylesem eskiden yakınlığının olduğu işte takıldığın birisiyle nasıl görüşür de ondan bir şeyler beklersin falan filan diye iyice sürekli bitmek bilmeyen kavgalar çıkarır falan filan diye düşünerek bu noktada mecburi olarak ona bazı şeyleri söylemiyorum e, diye kendini böylece açıkçası bilinçaltında e, savunuyor diyebiliriz. Şimdi burada dediğimiz gibi e, böyle bir e, süreç var. Bu insana baktığımızda aslında e, hayatla ilgili e, hayattan beklentilerini e, almak istiyor. E, bir şekilde ulaşmak istiyor. E, dolayısıyla hani bu yolda e, giderken de e, daha güçlü olmak ve daha paralı olmak adına e, baktığımızda e, böyle bir orada o kişi ve o kişinin işte tanıdıkları vesairesiyle hani böyle bir ortamlara giriyor. Onu söyleyebiliriz. Sakladığı e, ve güvenmemeniz gereken konu bu nerede olduğuyla ilgili. O kişiyle bir daha aslında bir şey yaşamak istemiyor ama e, tabii ki e, nihayetinde e, o kişi onun gibi, yani sizin aklınızdaki kişi gibi düşünmüyor. Şimdi burada aslında tabii ki bu kolektif bir açılım ama burada bazı spesifik tabii detaylar var. Bir keresinde mesela ben demiştim ki böyle bir üstünden de bir sene falan geçmiş olabilir. Ee, işte bir şey çıkmıştı, orada bir açılım çıkmıştı. O açılım içerisinde yine kolektif bir açılımda <clears throat> Bu kişi daha öncesinde birisiyle beraberliği sonucunda işte e, onun e, işte o sevgilisi, flörtü işte istemsiz bir şekilde hamile kalmıştı, sorun olmuştu, ailesine yansımıştı falan gibi böyle özel bir durum çıkmıştı. Oradaki açımda bu çıktı. Şimdi oradan işte iki üç kişi de şöyle bir yorum yapmıştı. Şimdi herkesin e, sevgilisi eski sevgilisini yanlışlıkla ya da işte korunmasız bir şekilde e, hamile mi bırakmış oldu herkesin şeyini. Yani burada çıkanı söylüyoruz. Burada o sırada öyle bir şey çıkmıştı da onu söyledim. Ne yapayım yani, herkese uysun diye çıkmayan şeyleri uyduracak halim yok herhalde. O yüzden burada mesela tabii bu o daha spesifikti. Burada da böyle bir şey var mesela. Ee, bir de şöyle bir e, ikinci bir e, yaklaşım olabiliyor. Ee, <clears throat> mesela e, insanın aklına gelmeyen şey de mesela ilk söylendiği zaman e, haberinin olmadığı ya da aklına gelmeyen bir şey e, bir şekilde dile getirildiğinde e, ortaya çıkana kadar e, hani ne alaka olmuş oluyor ama insanların birbirinden ne neler neler gizlediğine çok şahit olmuş biri olarak gerçek hani yaşam içerisinde de tarottan bağımsız bir şekilde düşünülmeyen pek pek çok şey akla hani çoğu insanın aklına gelmeyen neler neler de yaşanıyor. Ee, buradaki kişiye de baktığımızda aslında amacı başka ama birisine, birilerine sempatik, şirin gözükerek, yakın davranarak amacına ulaşmaya çalışıyor kendi içinde. Çünkü hayatında olduğu yerde sayıyor hissi, bir takım yaşantılara özenmesi, daha fazlasını istemesi vesaire gibi hırsları olan birisi. Öyle söyleyelim. Ee, bu şekilde çıkıyor. Onun dışında hani baktığımızda sizinle ilgili de şöyle bir açarsak, yani bu olayın dışında, bu durumlarının hani gizlediği bu şeylerin dışında size olan duygusuna güvenebilir miyiz? Güvenebilir misiniz? Orada açıkçası duyguları değişken olan birisi olduğunu söylememiz gerekir. Bu değişkenliği de size yansıtıyor esasında. Ama duygularında sahici ve dürüst olduğunu, sevgisinde sahici olduğunu size karşı söyleyebiliriz. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, videolardan anında haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.